Kıymetli arkadaşlar, burası Saraybosna kültürlerin buluştuğu nokta. Sağ tarafta doğu, sol tarafta ise batı işaretini görmekteyiz. Aralarındaki fark, sağ tarafın Osmanlı döneminden kalma büyük çarşı olduğunu görüyoruz. Gazi Hüsrev Paşa Efendi'nin buraya bin beş yüzlü yıllarda yapmış olduğu, kurmuş olduğu vakıf doğrultusunda çarşı, medrese, cami, han, üç yüz kişinin konaklayabileceği büyüklükte han ve büyük çarşı bulunmaktadır. Dikkat ettiğiniz üzere Batı Balkanlarda ve Osmanlı geleneğinde daha çok beyaz taş kullanılmaktadır. Mezar taşlarımız da beyazdır. Burada itibaren ise bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde imzalamış olduğu Venedik Anlaşması'yla artık buralardan çekilmiş ve buralar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na kalmıştır. Bunlarda ise kullanılan malzeme siyah taştır. Mimaride Ostro-Macar dediğimiz mimariye sahiptir. Karşıda kiliselerini görmekteyiz ve burası bin sekiz yüz yetmiş sekiz ila bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yapılmıştır. Evet. Şu anda iki medeniyetin buluştuğu ve ayrıştığı noktadayız. Evet. Biz bizden olan tarafa doğru ilerlemekteyiz. Burası yine Hüsrev Vakfı tarafından yaptırılan Bedistan.
Kapalı çarşı değil mi? Mısır çarşısı
Evet. Burası tatlıcılar noktası. Karşımızdaki bin dokuz yüz on iki yılından beri faaliyet göstermektedir. Yan tarafta ise rehberimizin anlattığına göre Galatasaray'ın eski futbolcusu Tarık Hodzic'in mekanı bulunmaktadır. Evet. Saraybosna'nın bu kısmı gerçekten Anadolu'muzun herhangi bir şehrini andırıyor.
Gaziantep, Bursa, Konya, Erzurum, Erzincan. Evet, burada medreseyi görmekteyiz.
Бог он покарает, если и это не удастся, что.
Burası da Hüsrev Camii.